Geliyor mu ses bu sefer? Tamam. Ses geliyorsa iyi bir şey. Bu telefonlarla kim ilgileniyor? Ses. Tamam. Hepinize iyi pazarlar kardeşler. Bugün Rabbin sözüne bakacağız beraber ama Rabbin sözüne bakmadan önce bir hikayeyle başlamak istiyorum. Yani benim nasıl anlatayım? Yani iman etmeden kısa süre önce böyle bir arkadaş çevremde tanıştığım biri vardı. Onunla tanıştık, sohbet ediyoruz falan, konuşuyoruz derken zaman içerisinde biraz ilişkimiz derinleşmeye başladı. İlişki derinleşince biraz daha böyle içini dökmeye başladı falan, konuşmaya başladı. Bilirsiniz arkadaş ortamlarında. Anlatmaya başladı, dertleşmeye başladı falan. Çocuğun en büyük sorunu şuydu o dönemde. Ben de tabii daha gençtim yani, daha iman etmeden önceki zaman diyorum. Ben hatırlamıyorum o zamanları, o kadar eski yani. Neyse. Dertleşiyoruz, konuşuyoruz falan. Çocuğun büyük sıkıntısı onun babasıyla ilgiliydi. Babası yani çok böyle hoş bir adam değildi. Bir karakter olarak da yapı olarak da çok zor bir çocukluk geçirmiş. Onun anlattıkları kadarıyla biliyorum. Sürekli olarak babası tarafından şiddete, yani ya fiziksel ya ne diyorlar manevi şiddete uğramış. Sürekli olarak aşağılanmış babası tarafından. İşte sen işe yaramazsın, senden hiçbir şey olmaz, ne köy olur ne kasaba, niye doğdun falan. Dolayısıyla böyle birçok acı bir kökle büyümüş, gelişmiş. Sık sık ağzından şu sözü duyardım. Derdi ki asla babama benzemeyeceğim derdi. Asla babama benzemeyeceğim. Ve böyle yani ne zaman dertleşirsek bazen işte konuşurken şey yaparken hep cümlelerinin sonunda o vardı. Asla babama benzemeyeceğim diye. Sonra derken yani bir noktada o da artık böyle 20 yaşları falan geçtikten sonra artık dayanamadı, evden ayrıldı işte. Orada burada kaldı, sonra kendi evini tuttu falan. Neyse bir işe girdi. Oradan çıktı başka işe, oradan çıktı başka işe, iş yerleri. Sonra bir düzene girmeye başladı hayatı. Yani oturduğumuzda, sohbetimizde çok sosyal, gayet hoş, iyi biri olarak görüyorduk onu. Yani öyleydi. Ama hep ağzında o vardı yani bir konu açıldığında, bir şey olduğunda hep kıyaslaması oydu yani, ha bu babam gibi, ben asla böyle olmayacağım diye düşünüyordu. Derken bir kızla tanıştı. Yani bir kızla tanışmadı, birkaç kızla tanıştı ama sonunda bir tanesiyle birazcık daha yakınlaşmaya başladılar. Sonra evliliğe karar verdiler. Evlendiler.
Ben düğününe gidemedim ne yazık ki onu yani düğünlerini falan göremedim. Bu kızla da çok şey yapmadım yani konuşmadım, sohbet etme fırsatım olmadı. Fakat evlendiklerinden kısa bir süre sonra bir evliliklerinde problemler çıkmaya başlamış. İşte arkadaş çevresinde falan duymaya başladık. Tartışmışlar, şey yapıyorlar falan diye. Sonra bu yani kişiyle tekrar oturduk, bir sohbet etme fırsatı olmuştu. Bu arada artık ben İsa'ya iman etmişim. Aradan zaman geçmişti. İşte Rabbin sevgisini falan öğrenmişim. Öğrendiğim, bildiğim şeyleri de anlatmaya çalışıyorum, onunla paylaşmaya çalışıyorum. Fakat çok oralı değildi yani açıkçası. Yani çok böyle inançsal yönü çok güçlü biri değildi. Herhangi bir şeye inancı yoktu. Aslında bence içten içe Tanrı'yı suçluyordu sürekli babasıyla. Yani niye böyle bir ailede dünyaya geldim <laughs> düşüncesiyle. Neyse. Fakat evliliklerinin bir noktasında artık yani adam fiziksel hiçbir şiddet uygulamıyordu ama hani sürekli bir tartışma vardı ve mutsuzluk vardı evin içerisinde. Ve hadiseleri, olayları anlatırken ben yani hani dinleyici olarak sen işte eşim bunu söyledi, şunu söyledi, sen ne söyledin? Ben de bunu söyledim diyordu. Ve şey fark etmeye başladım. Neredeyse babası gibi cümleler kuruyordu çocuk. Yani tam böyle söylemedim ona ama öyle hissettim. Derken neyse toparladılar işte evliliklerini falan. Sonra çocukları oldu. Çocukları olduğunda da adam çok mutluydu. Yani eşinin ilk hamileliğinde de, sonrakilerde de çok, her seferinde böyle inanılmaz mutluydu. Ve şey dedi, yani babamın tam aksi bir baba olacağım. Yani babam gibi olmayacağım kesinlikle. Böyle davranmayacağım benim çocuklarıma. Ve çocuk, yani tabii çocuklar da babaya çok düşkündü. Çünkü çocukların önünde hiçbir sınır koymuyordu. Yani ne isterlerse veriyordu. Her şey serbest onlara. Atış serbest derler ya. Ne isterlerse. İşte hata yapıyorlardı çocuklar. Yani bir şey olmaz çocuktur. O olmaz, bu olmaz. Ve çocuklara hiçbir sınır çizmedi. Ve ona göre babasının kendisine yaptığı hiçbir şeyi çocuklara yapmamak adına tam tersi bir uca biraz evrildi. Çocuklar ergenlik dönemine geldiğinde büyük problemler yaşadılar. O kadar büyük bir problem yaşadılar ki yani anlatılmaz bir problem. Ve adam artık çocuklar zarar görmesin diye daha sert davranmaya başladı. Yani sınırlar çizmeye, yapamazsın, gidemezsin, yapamaz. Ve tabii ki ergenlik döneminde o tartışmalar çok şiddetli ve büyük bir hal aldı. Sonunda çocuklara bağırırken falan görmeye başladım. Yani 13 yıl, 14 yıl hiç çocuğuna bağırmayan bir adam bir anda böyle bağırırken, öfkeliyken falan görmeye başladım. Ve yine ne fark ettim? Aslında hiç olmak istemediği birine dönüşmüş. Yani babası gibi davranıyordu. Dediğim gibi fiziksel olarak herhangi bir şey, ben en azından benim gördüğüm kadarıyla öyle bir şey görmedim ama hayatında oldu. Çok ilginçti benim için. Çünkü onun hayatına baktığımda, onu gördüğümde ben bu çelişkili durum olarak bunu gördüm. Yani hem bundan o kadar acı çek, bundan o kadar zorlan ama sonunda onun gibi biri ol. Yani hiç istemediğin biri ol. Yani çocuklarınla ilişkini hiç öyle olmasın diye mücadele et, sonra öyle ol. Eşinle aynı şekilde ve çok ilginçti. O zaman yani niye anlatıyorum bu hikayeyi? Çünkü birçok insan günümüzde, kiliselerimizde de birçok insanın odak noktası aynı. Ne olmayacağım diye odaklanıyoruz. Ben asla böyle olmayacağım, ben asla bu olmayacağım diye odaklanıyoruz ve aslında bu yeterli değil. Yani kötü bir şey değil ama yeterli değildir. Asıl bizim kendimize sormamız gereken soru şu: kim olacağım? Ve ikisi arasında fark var. Ne olmayacağım ile kim olacağım arasında derin bir farklılık var. Ve biraz bugün anlatmaya başlayacağım. Çünkü yani ne olmayacağım diye düşünüp bunun için mücadele ediyorsak sonu hüsranla bitecektir. Bu kaçınılmaz. Zaten hatırlarsanız Pavlus da bundan yani dertliydi. Hatta Romalılara yazdığı mektupta bundan bahsetti. Romalılar 7:19'da. Ne diyor? İstediğim iyi şeyi yapamıyorum. İstemediğim kötü şeyi yapıyorum. Yani tıpkı bu dostum, arkadaşım olduğu gibi. İstediğim iyi şeyi yapamıyorum. İstemediğim kötü şeyi yapıyorum. O yüzden ne olmayacağım sorusuna odaklanmak bir Hristiyanın hayatında da derin bir meseledir. Derin bir problemdir. Asıl bir Hristiyan olarak, Mesih'e ait kişiler olarak asıl bizim hayatımızda sormamız gereken soru kim olacağım sorusudur. Dediğim gibi ruhsal yaşamlarımızda da çok iç içe bir meseledir bu hayatımızın içerisinde. Çünkü aslında bir kimse Mesih'te ise değişmelidir. 2. Korintliler 5:17, bütün bunları bana düşündüren ayettir bu ayet. 2. Korintliler 5:17'de diyor ki bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur. O zaman yeni bir kimlik bize geliyor. Yeni bir kimlik. Niye anlatıyorum bunları? Çünkü yaşamımızın içerisinde de, hayatımızın içerisinde de farkında olalım ya da farkında olmayalım, İnandığımız Tanrı bizim kimliğimizi belirler.
Kime inanıyorsak, inandığımız Tanrı bizim kimliğimizi belirler. Kimi Tanrı olarak görüyorsak bu bizim kimliğimizi belirliyor. Kimliğimizi oradan alıyoruz. Bugün dünyada herkes bir şeye ya da bir kişiye inanıyor. Sadece dinlerden söz etmiyorum, yani bunu doğru anlayalım. Sadece dinlerden bahsetmiyorum. Aynı zamanda bazıları başarıya, bazıları özgürlüğe inanıyor, değil mi? Yani ona tapıyor. Bazıları da, yani çoğumuz da aslında kendi benliğine. O herhalde en tehlikelisi. <laughs> Kendi benliğimize tapıyoruz. Dolayısıyla soru şu: inandığın şey ya da kişi seni nasıl şekillendiriyor? Nasıl bir kişi yapıyor seni? Bu önemli. O zaman Tanrı'ya iman ettiğini söyleyen bir kişi için bu kimlik değişimi çok önemli bir mana taşımaktadır bizim hayatlarımızda. Bunu anlayabilmek için, bu kimlik değişiminin nasıl olduğunu anlayabilmek için rol modelimize de bakmamız önemli. Rol modelimize bakmak önemli. Neden? Çünkü eğer ne olmayacağıma odaklanıp kim olacağıma odaklanmıyorsam, yani kimliğim yoksa eğer, o zaman sadece geçmişin izlerini tekrar ediyoruz kendi hayatlarımızda. Farkında olalım ya da farkında olmayalım. O zaman Tanrı'nın kimliği biz inananlara için büyük bir etkisi vardır. Aslında bu önemli bir nokta. Yani hepimizin iyi bildiği Tanrı'nın kimliğinde, iyi bildiğimiz Tanrı'nın karakterinde iyi bildiğimiz bir şey var. O da Tanrı kutsaldır. Ve bizden ne istiyor Tanrı? Bizi aynı kutsallığa davet ediyor. Çünkü kendisi kutsaldır. 1. Petrus'ta 1:15-16'da şunu okuyor. Diyor ki sizi çağıran Tanrı kutsal olduğuna göre siz de her davranışınızda kutsal olun. Nitekim şöyle yazılmıştır. Nerede yazılmış? Levililer kitabında. Kutsal olun çünkü ben kutsalım diyor Tanrı. O zaman Tanrı'nın kimliği bizim kim olduğumuzu belirliyor. Bu önemli bir nokta. Tanrı kutsaldır, bizi kutsallığa çağırıyor. Tanrı sevgidir. Onun kimliğindeki yegane şeylerden bir tanesi. Tanrı sevgidir. Bizi de sevgi yolunda yürümeye çağırıyor, davet ediyor. 1. Yuhanna'da 4, 7, 8 ayetlerinde şunu okuyoruz. Diyor ki, sevgili kardeşlerim, birbirimizi sevelim. Çünkü sevgi Tanrı'dandır. Seven herkes Tanrı'dan doğmuştur ve Tanrı'yı tanır. Sevmeyen kişi Tanrı'yı tanımaz. Çünkü Tanrı sevgidir. Dolayısıyla Tanrı'nın kendisi sevgidir. Onun kimliğinde bu var. Bizi davet ettiği de bu sevgi yolunda yürümemizdir bizim hayatlarımızda. Tanrı tam bir babadır. İyi bir babadır. Bu anlattığım hikayedeki gibi değil.
Ya da bazılarımızın hayatındaki babalar gibi, baba figürleri gibi değil. Benim gibi bile bir baba değil. Yani o gerçek babadır, iyi babadır gerçekten bizim hayatlarımızda. Ve biz evlatlarız. Sahipsiz değiliz. Bu çok önemli. Kimliğimizi belirleyen bir şeydir. Biz evlatlarız, sahipsiz değil. Romalılar'da 8. bölüm 15-16. ayetlerde şöyle okuyoruz. Diyor ki, sizi yeniden korkuya sürükleyecek kölelik ruhunu almadınız. Oğulluk ruhunu aldınız. Bu ruhla Abba baba ne demek? Aslında orijinal metinden tam çevirecek olursak babacığım demek, babacığım. İlginçtir çünkü bu baba ifadesi dünyadaki birçok dilde birbirine çok benzerdir. Yani işte Korece abba, ondan sonra Türkçe'de baba. Yani burada görüyoruz aslında birçok dilde o yani İspanyolca'da papa. Yani bu baba ifadesi daha evrensel, aslında Tanrı'dan öğrendiğimiz, Tanrı'dan aldığımız bir kimlik olması lazım bizim hayatlarımızda. Ve burada onu görüyoruz. Abba baba diye sesleniriz. Ruhun kendisi bizim ruhumuzla birlikte neye tanıklık ediyor? Tanrı'nın çocukları olduğumuza tanıklık ediyor. O zaman Tanrı'nın kimliği bizim kim olduğumuzu belirliyor. O babadır, biz evlatlarız, sahipsiz değiliz. O yüzden İsa Mesih'te yeni bir kimlik alıyoruz. Yeni bir kimlik alıyoruz. Kim olduğumuz önemli. 2. Korintliler 5:17'yi hatırlayalım. Ne diyordu? Mesih'te olan yeni bir yaratıktır. Yeni bir kimliğe sahiptir. Eski benliğimiz değil, Tanrı'nın bize söylediği yeni kimliğimiz önem kazanmaya başlıyor bizim yaşamlarımızda. Bu nedenle bu neden önemli? Bu çok önemli bir şey. Ama neden bu kadar önemli? Çünkü yaşamımızda gerçek bir fark yaratıyor. Kimliğimiz yaşamımızda gerçek bir fark yaratıyor. Kimliğimiz davranışlarımızı belirliyor. Az önceki hikayede olduğu gibi. Ya da bizlerin kendi hikayelerinde olduğu gibi. Kimliğimiz bizim davranışlarımızı belirliyor. Kendini yalnız, değersiz, sahipsiz gören biri buna göre yaşıyor, değil mi? Buna göre davranıyor. Ama Tanrı'nın seçilmiş, sevilen, bağışlanmış çocuğu olduğunu bilen o zaman farklı bir yaşam sürmekte kolaylık sağlıyor. Kararlarımızı, ilişkilerimizi ve umutlarımızı değiştiriyor aslında kimliğimizi bilmek. Bağımlılıklarımızdan, korkularımızdan, geçmişin zincirleri kimliğimiz değişince kırılabiliyor ancak.
Yani birçok Mesih inanlısı, yani şöyle söyleyeyim, kiliseye gelip İsa Mesih'i Rabbi ve kurtarıcısı olarak hayatına kabul etmiş kişiler oluyor ki onlar yeniden doğmuyorlar. Yani ne demek? O yeni kimliğe sahip olmuyorlar. Bu yüzden yaşamlarında pek de bir şey değişmiyor. Bir bakıyorsun aynı sorunlar onların hayatlarında. Çünkü o yeniden doğuş yıkaması onların hayatlarında etkin ve egemen olmuyor. Ama bu yeni kimliğimiz ile bütün bu bağlardan kurtulabiliriz. Bütün bu bağlarımızı kırabilir. Çünkü şunu bilmeliyiz. Müthiş ve harika yaratıldık. Mezmur 135, 139, 5'te bunu okuyoruz değil mi? Ne diyor orada? Müthiş ve harika yaratılmış. İşte bu sizsiniz. Tanrı tarafından müthiş, olağanüstü, harika bir şekilde yaratılan kişilersiniz. O yüzden bu kimliği almaya davet ediliyoruz aslında İsa Mesih'i Rabbimiz ve kurtarıcımız olarak kabul etmekle. O müthiş ve harika yaratılışı, o kimliğimizi geri almak üzere Mesih'e davet ediliyoruz. O zaman Tanrı'ya ait biri olduğumuzu bilmek kriz anlarında da bizi ayakta tutar. Şimdi zamanımız yok ama birçoğunuzun bildiği 23. mezmur vardı. Ne diyordu hatırlıyor musunuz? Rab çobanımdır, eksiğim olmaz diyor. Beni yemyeşil çayırlara yatırır, sakin suların kıyısına götürür, İçimi tazeler diyor. Sonra ilerliyor, diyor ki çomağın değneğin güven verir bana. Çünkü beni yolda tutarsın o kriz anlarında ne yapmam gerektiği konusunda. O yüzden diyor ki karanlık ölüm vadisinden geçsem bile korkmam. Çünkü bana hiç kimse bir şey yapamaz. Kimliğimizi bilmek, kriz anlarında nasıl davranmamız gerektiği konusunda da bize yardımcı olacaktır sevgili kardeşler. O zaman artık gerçeği bilenler olarak büyük bir meydan okumayla karşı karşıyayız her birimizin hayatında. Çünkü bu gerçekleri bilip de görmezden geliyorsak durum çok sıkıntılı ve vahimdir. İbraniler'de 10. bölüm 26. ayette diyor ki, gerçeği öğrenip benimsedikten sonra bile bile günah işlemeye devam edersek, bu bile bile kısmı önemli. Yani bunun günah olduğunu biliyorum ama bilerek yapmaya devam ediyorum demek yani. Bile bile günah işlemek. Çünkü yani hepimiz gün içerisinde çeşitli günahla mücadelelerimiz var. Çeşitli konularda düştüğümüz, hata yaptığımız konular var. Bundan bahsetmiyor aslında burada. Bile bile yapmaktan bahsediyor. Yani günah olduğunu bile bile zina etmekten, günah olduğunu bile bile çalmaktan, işte adam öldürmekten vesaire. Bile bile devam edersek diyor, günah işlemeye devam edersek günahlar için artık kurban kalmaz. Geriye sadece yargının dehşetli bekleyişi ve düşmanları yiyip bitirecek kızgın ateş kalır.
O zaman sevgili kardeşler, Tanrı'nın ışığını tanıyan kişi artık karanlıkta yaşayamaz. Bunu bilip hala karanlıkta olamıyoruz, olmamalıyız. Orada durmamalıyız. Yoksa artık bizim için kurban kalmıyor. Yani bir başka ayette İbraniler'de öyle söylüyor. Diyor ki her gün Tanrı'nın oğlunu yeniden çarmıha geriyor. Aslında bu davranışlar, bu hareketler, bu eylemler. Rab bizden uzak tutsun bunu. O yüzden artık bu gerçeği bilmek bir meydan okumadır bizim hayatlarımızda. Sahte tanrılar bizi köleleştirir. Bunu anlamalıyız. Para, ün, başarı, benlik, dinler bunların hepsine hizmet etmemizi ister ama bizi sevmez. Oysa biz ne okuduk Tanrı'nın kimliğinde? Tanrı sevgidir. O zaman sahte tanrılar bizi köleleştirir. Sadece Tanrı hem Rab'dir hem de Baba. Ve bu olağanüstü, muazzam bir ayrımdır bizim hayatlarımızda. Ne mutlu bunu bize sağlayan Tanrı'ya. O zaman aranızda hala kendi kimliğini bulmakta zorluk çekenler varsa, yani senin kimliğini belirleyen bir şey var ama bu şey seni özgürleştiriyor mu? Bunu da sorgulamalısın. Seni özgürleştiriyor mu? Çünkü dünya neyi pompalıyor bize? Kendin ol diyor. Kendin ol. Sürekli duyuyoruz yani diziler, filmler, şarkılar. Sürekli o kendin ol diye dünya bizi pompalıyor ama aslında bunu yaparak dünya bizi kendisine tutsak etmekten başka bir şey yapmıyor. Dikkatli olmalıyız bu konuda. Unutmayalım ki Tanrı bizi kendi suretinde yarattı. Ve henüz İsa Mesih'i Rabbin ve kurtarıcın olarak hayatına kabul etmediysen şunu bilmelisin. Ona dönersen kim olduğunu asıl o zaman keşfedeceksin. Senin kimliğini veren kişiyi, Tanrı'yı gerçekten anlayacaksın. Yuhanna 1. bölüm 12. ayette diyor ki İsa'dan bahsederek diyor ki kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. O zaman bu biz sizin için de bir meydan okumadır henüz İsa'yı hayatına kabul etmeyenler için. Tanrı seni sadece kurtarmak için değil, sana kim olduğunu göstermek için seni çağırıyor. O yüzden kendi kimliğimizi bulmalıyız. İsa Mesih seni yeni bir yaşama çağırıyor. Buna ne cevap vereceksin? Bu önemli. O zaman bir toparlayacak olursak, başlangıçta söylediğim gibi sadece ne olacağım demek yeterli değil.
Kim olacağım sorusunu sormak gerekiyor kendimize. Kim olmak istiyorum? Kim olacağım? Kimliğiniz yoksa, unutmayın, kimliğiniz yoksa sadece geçmişin izlerini tekrar ederken kendinizi bulursunuz. Bu gariptir. Çünkü <laughs> bu bahsettiğim kişi yani hoşlanmadığı ne yön varsa babasında, asla olmayacağım dediği ne varsa tam aynısı oldu. Aslında onun hayatına baktığımda kendimde de aynı izleri görüyorum. Eğer benliğime, eğer dünyaya izin verirsem o da ortaya çıkacaktır. Etrafımda hoşlanmadığım insanlar gibi, ya asla yapmam dediğim şeyler gibi şeyler yapmaya başlarken kendimi bulacağım. Siz de kendinize karşı bu konuda dürüst olun. O zaman bu önemlidir. Kimliğinizi kimin belirlemesine izin veriyorsunuz? Bu da çok önemli. Eğer kendi gücünüzle bunu yapmaya çalışıyorsanız, dinlerle bunu yapmaya çalışıyorsanız bu mümkün olmayacak. Yani Paulus yapamamış ki böyle biz yani şaşalı bir şekilde bakıyoruz. Ha, koskocaman Paulus görümler görmüş, olağanüstü şeyler yaşamış, inanılmaz mucizeler hayatında var olan Paulus ne diyordu? Hatırlıyor musunuz? İstediğim iyi şeyi yapamıyorum, istemediğim kötü şeyi yapıyorum diyordu. O zaman kime güveniyorsunuz? Dünyaya mı? Senin geçici arzularına mı? Yoksa seni seven ve sonsuza dek sevecek olan Tanrı'ya mı? Kimin sizin kimliğinizi belirlemesine izin veriyorsunuz? Önemli bir soru. O zaman bugün Tanrı seni kendisine benzer olmak üzere çağırıyor sevgili kardeşim. Bu çağrıya kulak ver. Galatyalılar 2:20 hepimizin söyleyebiliyor olacağı bir cümle olmalıdır. Diyor ki orada, artık ben yaşamıyorum, Mesih bende yaşıyor. İşte o bizim kimliğimizdir. Gerçek kimliğimiz. Artık ben yaşamıyorum, Mesih bende yaşıyor. O yüzden bu her birimizin söylemesi gereken, söyleyebiliyor olması gereken bir cümledir. İnandığımız Tanrı'nın kim olduğu bizim kim olduğumuzu belirliyor. İsa gerçek anlamda kusursuz bir rol modeldir hepimiz için. Ona bakabiliriz, onu kopyalayabiliriz, aynısı olmaya çalışabiliriz ve kimliğimizi onda arıyorsak onu bulacağımızdan emin olabiliriz. O zaman senin hayatında ne yapmak istiyorsun? Ne yapmayacağına mı odaklanacaksın? Asla yapmam dediklerin mi var? Yoksa kim olduğuna mı odaklanmak istiyorsun? Tanrı bugün size kimliğinizi vermek istiyor. Ona yüreklerinizi açın, kendinizi ona bırakın.
Gerçekten Rabbin önünde bunu isteyin ve bu size verilecektir. Tıpkı Tanrı'nın vaat ettiği üzere. O zaman bir dua edelim. Bunu Tanrı bizim yaşamlarımızda sağlasın diye. Ya Rab, sana şükretmek istiyoruz bütün kalbimizle. Gerçekten senin olağanüstü kimliğine baktıkça hayranlık duymamak da mümkün değil. Ama evet, birçoğumuz ne olmayacağımıza o kadar çok odaklanıyoruz ki, asla bunu yapmak istemiyorumlara o kadar çok odaklanıyoruz ki, kim olacağım sorusunu ıskalıyoruz ya Rab. Ve bugün bu değişsin bizim hayatlarımızda diye dua ediyorum. Biz geçmişin izlerini tekrar edenlerden olmak istemiyoruz. Sen de yeni, yeni bir yaratık olmak istiyoruz. Sen de yenilenmiş, yeniden doğmuş, yeni bir yaratık olmak istiyoruz. Bize yardım et diye sana yalvarıyorum. Evet Ya Rab, bu gerçekle yüzleştiğimizde artık eskisi gibi yürüyemeyeceğimizi, eskisi gibi davranamayacağımızı, eskisi gibi karar veremeyeceğimizin farkındayız. Ama bu yeni kimlik de her şeyin en iyisi ve olması gerektiğinin de bizim hayatımızda olacağı gerçeği bizi gerçekten ayağa kaldırsın diye dua etmek istiyorum. İsa Mesih'in isminde dua ediyorum ki biz de Pavlus'un söylediği gibi artık ben yaşamıyorum, Mesih bende yaşıyor diyenlerden olalım ya Rab. Bize yardım et, bize güç ver diye sana yalvarıyorum. Ve sendeki kimliğimiz için sana şükrediyoruz. Çünkü senin çocuğun olma ayrıcalıktır. Olmak bir ayrıcalıktır. Rab, senin kutsiyetine sahip olmak da bir ayrıcalıktır. Ya Rab, senin önünde durabilmek de bir ayrıcalıktır. Bize verdiğin bütün bu ayrıcalık için şükrediyoruz. Ayrıcalıklar için. Ve o sevgiyi daha derin bir şekilde hayatlarımızda yaşamak istiyoruz. Bize yardım et diye sana yalvarıyorum. O zaman bu dünyanın akışına kendimizi kaptırmadan ve seni adeta yeniden çarmıha germeden bir yaşam sürmek istiyoruz. Bile bile istediğimiz günahlardan dönmek istiyoruz ya Rabbi. Bize yardım et diye sana yalvarıyorum. Ve bize kimliğimizi ver diye sana yalvarıyorum. Sendeki kimliğimizi keşfedebilelim. Bunun için dua ediyorum. Bugün burada henüz seni yaşamına kabul etmemiş olanlar için de dua etmek istiyorum. Rab, onlara da dokun. Artık inandıkları Tanrı'nın kimliklerini belirlediğinin farkında olarak tövbeyle sana yaklaşıp Rab seni yaşamlarına kabul etsinler diye dua etmek istiyorum. Her birimizin hayatında egemen ol diye sana yalvarıyorum. Yüceler yücesi İsa'nın adıyla. Amin. Amin. Rab sizleri bereketlesin kardeşler. Aşağıda sevgi soframızda tapınmamıza devam edeceğiz.